Hazırsındır ama geç kalmak için elinden gelen her şeyi yapıyorsundur. O kadar işe gitmek istemiyorum ki şu anda. Ama mecburuz buna. <laughs> Makyajımızı yapalım. Geç kalmayalım. Şimdi sırasıyla önce bunu uygulayacağım. Sonra güneş kremini süreceğim. Sonra da bu BB kremi kullanıp geliyorum. Şimdi sürdüm geldim. Bu kapatıcıyı uygulayalım. Allık. Kontür burun için. Highlighter. Dudak kalemi. Göz kalemiyle eyeliner. Kirpik makası. Rimel. Kaşlar. Kombinimiz bu şekilde. Saçımı da böyle yaptım. Minicik saçım var. <laughs> Şimdi ojelerimin üstünden koruyucu geçeceğim. Çünkü ojelerim biraz yastık izi olmuş. <laughs> Bakın böyle yastık izi. Ben bunu geçince düzelecek. Düzeldi ya. Bakın. <laughs> Düzelmek zorundasın. Düzeldi. Montumuzu giyeceğiz. Düşüyordu. Kedim uyuma kedim. Kedim uyuyorsun. Hazırız. Kedim uyuma. Uyuma. Apartman fitcheck.